Gecemiz yakamız gecemiz yerine gelsin neşemiz, rakıya yumruk mezemiz, ne olacaksa olsun. Sofraya yine soğan koyalım, ah yine aç kalalım. Hadi gel balığa çıkalım, oltayı atıp yosun tutalım. Sofraya yine soğan koyalım, ah yine aç kalalım. Şu bulutlardan dökülen kar taneleri, işte onlar senin gözlerin öykü. Nehir yaprağı gibi ıslak hüzünlü, dokundular gözlerime, ağladım. Sensiz yaşayabilmem ey sevgili can, bu eşkime. Telli turnam selam götür sevdiğimin diyarına.
Kalbim bomboş kaldı sanma, acılar geçer zamanla. Mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana.
Hadi gel balığa çıkalım, oltayı atıp yosun tutalım. Sofraya yine soğan koyalım, ah yine aç kalalım. Hadi gel balığa çıkalım, oltayı atıp yosun tutalım. Sofraya yine soğan koyalım, ah yine aç kalalım.
Bana yakışmıyor. Verilecek bir dert var bana düşmüyor. Vicdanım sızlıyor. Üzülecek çok şey var. Aşkın olsun. Gençler dans ediyoruz.
Akşehir gençliği. Evet, ayağa kalksın lütfen. Gençler, dans ediyoruz. Yakışmıyor.
Sen neyin peşindesin? Sen hala yerindesin. Sen kimin peşindesin? Da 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 da. Sen neyin peşindesin? Sen hala yerindesin. Sen kimin peşindesin?
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyoruz gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, hey. Haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, vay. Yürüdüm aynı zamanda. İki kapı
Gündüz gece.
Gündüz gece.
Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Göre kış verirsin verirsin de ne diye dalına göre yemiş vermezsin. Ey yeri göğü koca alemleri yaratan, şu yerdeki yatana bir de dalda bitene bak. Dağına göre kış verirsin verirsin de ne diye dalına göre yemiş vermezsin.
Hocaya görev vermiş yaradan, o gülerek doğmuş anasından, kendisi gülmekle yetinmemiş, dünyayı derinden etkilemiş. İnsanlar hocayı pek severler, sözlerinde hikmet var bilirler. Yüzünde melekler uçuşur, her kelamında açar çiçekler. Çok güçlüdür, engindir bilgisi, bir hayat dersidir nükteleri. Zor durumları göğüsler hoca, açıktır ve doğrudur sözleri.
Çok da beni ilgilendiren bir konu bu. Başbakanımız dün bir konuşma yaptı. Gerçekten değindiği nokta da hoşuma gitti. Koca padişahımız Kanuni Sultan Süleyman'ın bunca güzel dizisi diye beklediğimizi akşama kadar hep seyrediyoruz. Harem, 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 harem. Nedir bu ya? Bu padişahımızın otuz beş otuz altı senesi atların üstünde geçmiş, fütuhatla uğraşmış. Böyle bir yorumu ben kabul etmiyorum şahsen ve sizlerin adınıza, yani bunu içimden böyle geçiriyorum ve bunu burada açıklamak ihtiyacı duydum. Ne diyorsunuz? Doğru mu düşünüyorum, yanlış mı düşünüyorum? Her, her konumuzu böyle hafifleterek medyada işte biraz daha reyting yapma, şunu yapma, bunu yapma koşuluyla hafifletmek, ucuzlatmak, zayıflatmak yakışmıyor. Biz millet olarak çok derin, çok güzel bir milletiz. Ve bizim bütün değerlerimizi yaşatırken son derece ona hürmetkar olmamız lazım. Onu daima baş tacı etmemiz lazım. Her konuya böyle bakmamız gerek. Ben Başbakanımızı bu konuda Arkasında duruyorum. Doğru bir değinmeydi bu bana göre ve çok da doğru oldu. İnşallah Türkiye bunu iyice idrak eder. Bundan sonra programın akışına başka bir özellik, başka bir ağırlık katarlar. Bunu diliyoruz. Değil mi dostlar? Hep beraber.
Gönlümün yası, bakışların öyle güzel, öldürüyor beni nasıl. Karda açan çiçek gibi, çölde yağan yağmur gibi, sevincimsin, mutluluksun, sana öyle hasretim ki, gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım, canım benim, ayırmasın Tanrı bizi, budur inan tek dileğim. Gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım, canım benim, ayırmasın Tanrım bizi, budur inan tek dileğim.
Canım, sağ olun.
Once I was free as a gypsy, a creature too wild to tame. Then suddenly I saw Margarita, and I was caught like a moth in the flame. Margarita is her name. Margarita. Bir başka sevgili sevemem, sevemem, sevemem. O gül dudaklarını öpeyim, öpeyim, öpeyim. Güzel yanaklarını seveyim, seveyim, seveyim. Şu kalbimi sana ben vereyim, vereyim, vereyim. Bırak sana vereyim.
Diyeyim, diyeyim, diyeyim.
Harika. Nerede böyle ne güzel can can.
O başına şinanay şinanay nay, şinanay yavrum şinanay nay.
Dün de ifade etmeye çalışmıştım. Katkılarında, bu gönüllü katkılarında bize örnek olacak güzellik. Son derece.
Biliyorsunuz günlerdir Akşehir'de elektrik panolarımız çok güzel resimlerle süslendi. Ben değerli ressamlarımıza ayrıca bir teşekkür ediyorum. Ayrıca bir alkış rica ediyorum.
Değerli dostum Mehmet Taşdiken'in Sonsuz Şükran Köyü Akşehir'i Seviyor projesi kapsamında Akşehir'e çok değerli sanatçılar geldiler. Belki sizler de gördünüz. Akşehir'in o çirkin elektrik panoları onlarla çok güzelleşti. Ben başta Mehmet Taşdiken'e ve de çok değerli sanatçılara teşekkür ediyorum. Her zaman onlara Akşehir'in kapısı açıktır. Her zaman onları Akşehir'de misafir etmekten onur duyacağız.
Evet, bu panoların, panoların resimlere dönüştürülmesi, güzelleştirme işini çok emek vererek e, katkıda bulunan bütün değerli ressam arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.